Evet, ineklerimizi getirelim. Yağmur başladı arkadaşlar. Bakınız. Şu an bayağı bir yağmur geldi. İnşallah hayır yağmur alır. Şiddetli bir yağmur geliyor tepelerden. Şiddetli yağmur geldi, evet. Tarla karardı. İnşallah yağar da misirlerimiz oluyor. Şurası karpuz yerin. Ta ben patlatlayamadım burayı. Ta burası çok bir de inşallah çok yağmur yağsın da burası yumuşasın toprak. Yoksa ne yaparız? Kum gibi olması lazım. Şöyle gidelim bakayım, anamın yanına inekleri bağlı annem. Yerler. Mis gibi toprak kokuyor. Toprak kokusu. Oo, yağmur yağıyor. Üstüme üstüme geliyor. Mısırlar bitiyorlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Mısırlar be çıkıyorlar. Yaş olan, yeşil olan yerler, toprak çamur olan yerler çıkıyorlar. Bayağı bir güzelleşiyor yani. Bak, bunlar kum gibi oldu topraklar. Bakınız. Hava bayağı yağmurlu. Yağmurla başladı. İnşallah hayırlısından ya. Bakın üzüm bağlarımız çıkıyor. Bakın. Üzümler de bakın. Geçen üzüm küçükler, şimdi büyüdüler. Her gün büyüyor. 2 ay sonra yürüz. Temmuz, Ağustos ayında. Su içer bizim kızlar. Ah benim. Hani üzüm bağları geri yatıyorlar ya. Baksa ya. Evet şöyle. Bu üzüm bağları bayağı üzüm bağı var burada gariple. Yağmur, yağmur geldi. İyi. Örtçü mörtçü. Anama bak be. İnekleri bağlıyorsun ana. O yağmur geldi değil mi?
Doyacak halleri yok ya.
Doydu kanları baksa gariplerimi. Ah benim. Geliyor anası arkasından. Anası gidiyor kız. Ay kızım. Gidiyor mu kızım? Ah be, avurdu yolunu da buluyorlar. Biliyorlar yerlerini. Kızım benim. Git bakay kızım. Ah benim kızım. Akça kızım benim. Epey maşallah kilo aldı yine cümüz. Hadi kızım. Ah benim ıslanmış kız, hemen ıslanmış. O kadar yağmur yağıyor yaradan ha.
Maçı bak.
Bayağı ıslı ya. Abu koştu Şaban. Aman şey Bayram. He?
Onu iste ya.
Kimi iste ha? Bayram koşma. Bayram koştu. Düştü be.
Onu koşma diye hemen bana var ya.
Koştu mu karnına çıkıyor mu seni? Kavga ediyor anay. Karnına çıkıyor de ya. Niçin haber anlamıyorsun çocuk? Bayram.
Bayram. <laughs> Bayram. Akbaş. Karamel. Özger. <laughs> Bayram. Aa, Benekli. Sen de sap mı yiyorsun? Ay düştü gı, düştü gı. Bacakları kayrılacak oğlum. Annem burada suları dolduruyor. Yağmur altında. Anneciğim ne yapıyorsun?
Uğraşıyorum dadı gibi.
Ah ah.
Şuna bak, şuna bak, şuna nasıl şu kız?
Evet. Ah oğlum dur. Çok koş yana.
Ne?
<laughs>
Şuna bak.
Koşu koşu zıpla yana Bayram.
Ben şu sefer tabii sıçrar, bak.
Şşt, yavaş koş, yavaş koş Şam. Bayram koşma.
Koca kulaklı, değil mi?
Karnı açık hakikaten. Kocaman kulakları var bu çocuğun kız.
Anası nerede ya?
<laughs> Anne.
Bak ben doydum. İşte yemedim.
Evet. Annem yazmasın. Önce annem yazması hep böyle bağlıyordu.
O zaman böyle bağladım.
He?
O zaman oldu şöyle ya.
Ah ah.
İki yumurta al.
Nerede yumurta?
Orada.
Yumurta varmış burada. Nerede yumurta?
Doludaydı bir de.
Ay.
Kırmızı örtülü altı.
Poğaça yaptı mı?
Misafirim var bugün.
Ay ah misafir olmuş. Gitme Bayram. Bir yer gel.
Vallahi tutamam.
Düşecek lan, kafayı vurdu. Yumurta da aldık.
Bakalım be.
Benekliye bak sen benekliye. Evet, günlük işler arkadaşlar. Kısa kısa sizlere.
Bu iki buzağı memesi arası iki memesini buzağı veriyoruz.
Ha. Evet. Annem. Ay koşuyor ana. Ana düşecek kız. Eyvah. Kızım. Anasını mı?
Bak bu köpek.
Anasını mı? He?
Köpek köpek.
Can Soğan büyüyor. Yerde şurada doğmuş değil mi şurada?
Bu buzağı var yetişiyor dışarıda.
Ha öyle oluyor. Bak şimdi büyüyor. Ah beni. Da yağmur. Yağmur başladı bakın arkadaşlar. Bayağı yerler ısınıyor. Şafak Hanım ne diyorsunuz?
Duman çiğ.
Duman çiğ mi? Kız değil ıslandı ha. Her yer ıslandı. Ya bir ıslandı her yer. Baksa ya. Tokla var mı? Kış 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 kış. Bızan yem veriyor değil mi? Kış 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 kış. Abı civciv yemeği lan. Gidiyor ha. Kış kış kış. Ay kara kız ne yapıyor kara oğlan? He? Hadi gidelim. Git git. Gelme. Şşt, bak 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 yemeği yiyor, bak yemeği yiyor. Ah. Bunlar var ya, bunlar çok çakallar bunlar. Sizi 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 gidi sizi. Ne yapıyorsunuz? Yağmur başladı dostlar. Oo. Size ya yağmur başladı.
Yağmur başladı. Horozum horoz. Bacağına ip dolanmış, ip poşet dolanmış. Hayatımda bunu alamam bacağından. Isırıyor. Ah bu gaz. Her şeyi başına alıyor. Bilmiyorum ben. Allah Allah. Yağmurlar yağıyor, bakın düşüyorlar sular. Yağmur yağar, yağmur yağar. Yağmur, ah Allah'ım nereye? Tam da suyu olduğu yere elektrik koymuşuk. Akıllıyız canım biz. Havacık bayağı yağıyor. Rüzgarla gidiyor yağmur, bakın şular ıslandı. Ağaç altı ıslanmaya. Dağlar sislendi. Akşam üzeri yağmur geldi. Burada ne olacağı belli olmuyor mübarek hava. Bir yan yağmur yapıyor, bir yan yağmaya. Oğlum ne yapıyor? Kızım camdan mı bakıyorsun? Cam güzeli bu, cam güzeli. Şşt, kızım akbaşı yanası. Ne yapıyorsun? Şşt, Akbaş nerede? Akbaş? Heh benim bebeğim, nasılsın? Ne yapıyorsun? Analı oğlu. He? Büyüyecek ana. Dışarıda büyüyor ya. Evet, dışarıda yağmur. Şöyle tosalayan mı bayağı bir şey yapıyor yani, yağmur var. Mübarek hava. Çok şeyle gelen ama inşallah sellemez. Gazan el otlela. Güzelliğe bakın, şimdi havaya bakın. Bu dudu da Hayrettin abim dut aşı yapmıştı. Maşallah tarak gibi dudu var bunun. Bakınız. Hayrettin abinin dudu, Naruşu eşini dudu. Bak dudu tarak gibi dut var. Dedemi aşısı yani, dedemi ağacından oldu aşısı. Gidelim bakayım eve. Oo, çok soğuk var. Yağmur yağıyor. Karamak dağlar sislendi kalan. Gözükmüyor dağlar. Bereketinden yağsın. Ağaçları olduğu yer daha gelmedi yağmur. Bereketli olsun inşallah. Evet. YouTube ailem. Şimdi biraz eve oturdum. Dışarıda hindiler gaza boğuruyorlar.
Nasıl buluyorsunuz videolarımızı? Sıkılıyor musunuz? Hani ben bunu soruyorum, nabız yüklüyorum. Ama soram da hani nabız derken bir yerde takıldığımız bir yer, takıldığımız bir yerde yazabilirsiniz. Ben şimdi anlık sizlere paylaşıyorum burada. Yağmur başladı. Şiddetlendi hatta şimdi yağıyor. Yapacak bir şey yok hani ama çok kurak var. Bahçeler su isteye. Şimdi Çaycuma'ya gideceğiz. Biber fidesi almak gideceğiz. Biber fidelerimizi alacağız. Bahçeye dikerken sizlere paylaşacağım. İzlemede kalın. Bizleri yalnız bırakmayan tüm YouTube aileme selamlar, sevgiler. Nereye giderseniz bizi de yanınıza getirin. Yanınızda bizleri izleyin. Hakan böyle ne yapmış diye bir bakın. Sizler için bütün günümüz, güncemiz, hayatımıza dair neler var neler yok hep sizlerden paylaşıyoruz. İnsan kendini nerede görmek istiyorsa orada görüp orada izleyebiliyor. Bizler de sizin kanalınızda olduğunu düşünüyorum. Tabii hitap etmeyen kesim de olabiliyor. Kesime de olabilirim. Sağlık olsun. Şu anam da arkadan gelen anamın çiçek, hediye çiçek. Bak daha hala orada duruyor. <laughs> Bak anamı öyle duruyor çiçek orada. Garip. Kurudu orada kurudu. İnşallah sizlerle birlikte daha nice zamanlara diyerekten kendinize iyi bakın. Olay videolar gelecek. Az sonra diyelim. Günlerden 18 Mayıs 2022. Yarın 19 Mayıs. Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı. Atatürk ve tüm silah arkadaşlarının mekanı cennet. Kahraman ordumuza da Allah kolaylıklar versin. Tüm güvenlik güçlerimize diyelim. Hayırlı günler. Görüşmek dileğiyle.